Arkadaşlar hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün gene sizlere nefislerin tezkiyesi hakkında vaaz örneklerine devam edeceğiz. yirmi sekizinci derste kalmıştık arkadaşlar. Dersimizin konusu hastayı ziyaret ve ona yapılacak dua. Bu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar Müslim ve Buhari'de yer almakta. Onu okuyacağım size. El-Berra radıyallahu anh şöyle demişti. Resulullah bize hastayı ziyareti, cenazeyi takip, teşyi etmeyi, akra, as, aksırana yani hapşurana, eğer elhamdülillah derse yerhamukallah demeyi, yapılan yapılan yeminde sadık kalmayı, mazlumlara yardım etmeyi, çağıran, imdat isteyen kimseye icabet etmeyi ve selamı müminler arasında yaymayı emretti. Bu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. Yani Resul-i Ekrem Efendimiz hem hastayı e, ziyareti e, ziyaret etmeyi, cenazeyi takip edip e, takip et, takip etmeyi ve e, akşı, aksırana yani hapşurana elhamdülillah derse yerhamukallah demeyi ve e, yapılan yeminde sadık kalmayı ve mazlumlara yardım etmeyi ve çağıran, imdat isteyen kimseye de icabet etmeyi ve selamı müminler arasında yaymayı emretti. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'de yer almakta. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir Müslümanın diğer bir Müslüman üzerinde hakkı şu beş şeydir. Selamı almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeyi takip etmek, meşru davete icabet eylemek ve akşırana, aksırana eğer elhamdülillah derse yerhamukallah diye cevap vermek. Yani hapşurursa ve kişi elhamdülillah derse o karşıdaki de ona yerhamukallah diye mukabelede bulunur. Bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'de yer almakta. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayetle Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah azze ve celle kıyamet gününde der ki: Ey Ademoğlu, ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin. Ademoğlu cevaben: Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbisin, seni nasıl Ziyaret edeyim der. Allahu Azimuşşan, bilmiyor musun filan kulum hasta oldu, oldu fakat onu ziyaret etmedin. Şayet onu ziyaret etseydin elbette beni, beni, e, beni, benim ecir ve sevabımı onun yanında ve onun ziyaret et, onu ziyaret ettiğin zaman bulacaktın buyurdu. Bu hadis-i şerifte Müslim'de yer almakta. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. Hastayı ziyaret ediniz, açları doyurunuz, köleyi azat ediniz. Değerli arkadaşlar, bu hadiste Buhari'de yer almakta. Bir önceki hadiste Müslim'de yer almakta. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda